Mudanya Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısı yapıldı. Toplantıya Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç başkanlık yaptı. Meclis üyelerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda Mudanya gündemi ve yapılması planlanan projeler ele alındı. Temmuz ayı toplantısında meclis gündemindeki maddeler üyelere sunuldu, oylama yapıldı. Meclis üyelerinden de önergeler geldi.
Esnaf, İmar ve Turizm Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Düzenlenen toplantıda meclis üyeleriyle Mudanya gündemi istişare edilirken verilen öneriler gündeme alındı.
Pazar yerleriyle ilgili yaptığımız değişikliklerin Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından işletilebilmesiyle ilgili bir öneri var. Bu öneriyle ilgili arkadaşlarımız sözleşme önerileri, maddelerini inceliyorlar. Eğer bunları uygun görüldüğü takdirde bu protokolü yapma yetkisi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.